Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Şöyle bir hardcore oynayalım ya, değil mi kardeşim? Ultra hardcore Minecraft ve Egg Wars kardeşim. Ultra hardcore Minecraft Egg Wars. Ultra hardcore Minecraft Egg Wars. Evet, geldik şimdi yan tarafa doğru hemen gidiyoruz abi. Kırmaya gideceğim, kırmaya. Koş, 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 koş oğlum. Koş Erşen, koş. Koş oğlum, koş Erşen. İyi koştun, iyi koştun, iyi koştun, iyi koştun, iyi koştun, iyi koştun. Dur dur dur, olmaz öyle, olmaz öyle, olmaz öyle, olmaz. Olmaz öyle, olmaz. Şöyle yapalım. <laughs> Yes. İşte böyle. Ne oldu, düştünüz mü? Evet. Şu yolda, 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 yolda. Adam yolda, adam yolda. Onu al, onu al, onu al, al onu, al onu, al onu, al onu, al onu. Aldın onu, aldın onu, aldın onu. Ama kırıldık. Sorun değil. Sorun değil kardeşim. Sorun değil. Neden mi? Rejenerasyon iksirleri alacaksın ve merkeze gideceksin. Abi ultra hardcore Egg Wars'ta da böyle rushlamazsın Erşen'cim. Yani şimdi olacak iş değil. Kaç alınıyor bu? 8 alınıyor. 3 tane alalım. Birazcık da bundan alalım. Sonra gidelim merkeze. Abi şimdi niye harcamadın emerald'larını? Emerald'ları harcarız kardeşim. Birazdan harcarız. Evet, bizimkiler de aldı orayı. Biz bir merkeze gidelim. Biz bir merkeze gidelim. Burada acıkma yok. Sadece rejenerasyonlarını şöyle yapıyorsun. İksirlerle yapıyorsun. Şöyle bir gidelim abi biz. Merkeze doğru gidelim. Derken merkeze giderken birazcık dikkatli gitmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü egimiz yok. Ne yapıyorsun? Sen yap o zaman hadi. Sen yap hadi. Oo, gelenler var. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle gidilmez. Öyle gidilir mi? Dur dur. Şöyle buraları birleştirmen lazım. Buraları birleştirmen gerekiyor ki daha rahat dönebilesin buradan eve. Buradan eve daha rahat dönebilirsin. Evet evet. Geldik abi. Şunu yaptık abi. Gidiyor musun? Görüşürüz. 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 <laughs> Evet evet, çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar buraları bir toplayalım. Buraları bir toplayalım. Acaba hangi kılıçtan alacağız? Neyden alacağız? Nasıl yapacağız? Ona bakarız şimdi. Buradan totem mi? Totemi 4'e alsam mı acaba ya? Abi totemi biz totemi 4'e alalım. Ne olur ne olmaz. Biz totemi 4'e alalım. Aldık. Totem bulunsun elimizde. Şimdi burayı da bir değiştirelim. Heh. Hem ucuzluk hem de 2 kat daha fazla emerald geldi. Şimdi iyi oldu işte. Heh. Heh. Totemim de var. Egim yok ya. Totemi o yüzden aldım abi. <laughs> Abi bu çok iyi oldu ya gerçekten. Bu gerçekten çok iyi oldu. En azından böyle elma melma yemeyi unuttuğumda veya iksir basmayı unuttuğumda elimizden tutar bizim bu şeyler. Totemler. Umarım. <laughs> Pek de emin değilim yani galiba. Umarım falan diyorum. Pek de emin değilim galiba. Geldik. Abi hardcore oynamak iyidir bu Egg Wars modunu. Arada sırada hardcore modda da oynamak gerekiyor. Çünkü abicim bir dakika gitmeyin. Gitmeyin, bir setlenelim. Gelin arkadaşlar, gelin gelin setlenelim. Nereye gidiyorsunuz? Gerçekten nereye gidiyorsun? Tamam sen acele et, sen acele et de biz acele etmeyeceğiz. Sen acele et de biz etmeyeceğiz kardeşim. O level 2 yaptı. Ben de 2 yapacağım. Evet buralar benim. Olmaz. <laughs> Olmaz kanki, olmaz olmaz, kusura bakma. Ya şu iksirlerden gel gel. Gel buraya gel, buraya buraya gel. Gel buraya gel. Sen buraya gel. Buraya gel, buraya buraya gel. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya. Al şunu. Kardeşim öyle gezilir mi ya? Öyle gezilir mi ya? Canın doluyor ne güzel işte, gördün mü? Ya arkadaşlar. Hiç mi hardcore oynamadılar? Bunlar sürekli overpowered mı oynuyorlar acaba? Anlamadım ki. Kardeşim azıcık bir böyle oyunun değişik aşamalarına da bakalım ya. Oyunun değişik aşamalarına bir bakalım bakalım bir. Ne varmış ne yokmuş ona bakalım. Ha, double merkezde iki kat Emerald. Ne oldu? Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Çok sağ olasın, çok sağ olasın. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you da. Kardeşim bir salsan mı acaba şuraları bir? <laughs> Bir setlesem mi acaba ben? Yani. Siz bir gidin ha. Siz gidin, gidin, gidin. Siz gidin. Ben buraları böyle bir alayım. Sen de gel, sen de gel. <laughs> Sen de bir gel, sen de bir gel. Oo bir dakika, iki kişi aynı anda mı geldiniz yoksa siz yoksa? Yoksa iki kişi aynı anda mı geldiniz? İki kişi aynı anda olmaz. Aynı anda gelmeyin, aynı anda gelmeyin, aynı anda gelmeyin, aynı anda gelmeyin, aynı anda gelmeyin. Abo. Şunu bir yapalım. Evet siz de geldiniz. Siz de geldiniz. Bir dakika dur. Ne yaptınız? Gittiniz. Aa evet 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 evet. Bol bol iksir alıp. Bol bol iksir alıp. Ucuzu da şuradan yapalım. Totem yaptım. Ucuzluk yaptım. İki kat daha fazla emerald memerald hepsini yaptım. Abi çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ne yaptın sen? Oy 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 efendim. Sağ ol sağ ol sağ ol. Teşekkür ederim <laughs> teşekkür ederim. Ha öğrendi bak, gördün mü? Bir oyuncuya bir şey kattık arkadaşlar. Öğrendi adam, öğrendi. Adam öğrendi abi. Bir oyuncuya bir şey kattık. Bir oyuncuya bir şey kattık abi. Güzel. Bir oyuncu en azından iksirlerle beraber oynandığını öğrendi. Merhaba usta, merhaba. <laughs> Nereye gidiyorsun? Emerald var mı Emerald? Emerald verseniz mi acaba bana ya? Emerald bana bir verseniz iyi olur aslında ya. Burada acıkma yok, tekrar söyleyeyim. Burada acıkma yok. Haydi bak ne kadar da geri tepen bir oyuncu. Ne kadar da iyi geri tepen bir oyuncu. Efendim Emerald ha? Beni duyuyor musunuz siz yoksa? <laughs> Beni duyuyor musunuz? Beni nasıl duyuyorsunuz ya? Bir dakika, Emerald aşağı gitti abi. Gözlerimin önünde aşağı gitti Emerald. Gözlerimin önünde aşağı gitti Emerald ya. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz. Biz ne yapalım? Bezimize bir dönelim. Bezimize bir dönelim abi. Merhabalar usta. Hop şöyle yapalım. <laughs> Herkes iksir atmaya başladı. İyi ki bir öğrettik. <laughs> İyi ki bir öğrettik kardeşim. Ne yaptınız siz? Buraları yükselttiniz mi? Buralarda birmiş. Aa olmaz öyle. Ne oldu? Sağ ol. <laughs> Herkes öğrendi.
Herkes öğrendi. İyi oldu, iyi oldu. Aferin, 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 aferin. Aferin, aferin, aferin. Aferin size. Bunları böyle yaptık. 3, 4 yapalım. Buraya gelmiş 3, 4 yapalım. Ondan sonra buraya gelmiş 3. Burayı da böyle yapalım. Heh. Tamamdır. 3 tane ucuzluk bastık şimdi. 3 tane ucuzluk basarız biz buradan. Bastım, bastım, bastım. Çok iyi. Ne yaptın? Emerald da, Gold da veriyorsun. Diamond da veriyorsun. Çok iyi. Çok iyi. O zaman ne yapıyoruz biz? 14'e buradan demir set mi alalım? 14'e buradan demir set. Buradan da burada sharpness kılıç. Çok da iyi oldu. Ondan sonra buradan kardeşlerim ne yapalım biliyor musunuz? Bu adam ne yapıyor ya? Niye atıyorsun sen onları? Bir dakika, burada kaça alınıyor bu? Enchanted Golden Apple çok pahalıymış. Bu da aşırı pahalıymış. Ne gerek var abi bunlara? Al şunlardan abi. Şimdi ne yaptık? En iyi set, en iyi kılıcımız var. Şimdi gidelim buradan. Birazcık kardeşim ne yapalım? Bir dakika, biz kimseye diamond falan vermedik değil mi? Biz kimseye diamond falan vermedik. Bizim 4 kişi de burada. Gerçi egimiz yok. 4 de burada olmasından normal yani. Aa, yolu kırıyorsunuz. Merhaba. Tanıyor muyuz biz sizi? Niye kırdınız yolu ya? Ne oldu acaba? Bir dakika, bizimkiler ne yaptı? Sarıyı kırdılar mı yoksa sarı oyundan mı çıktı? Sarı oyundan mı çıktı? Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. Gelelim buradan. Bunları toplayalım. Ondan sonra buradan da Turkuaz'a doğru gideriz. 4 kilimiz varmış. Hardcore oynuyoruz. Totemimiz var. 2 kat daha fazla emerald. Ondan sonra merkezde daha fazla emerald. Ucuzluk daha ucuz. Tabii ki kardeşim. Yaptık yani yine her şeyi. Evet. De buradan ne basabilirim? İşte Emerald Gold basayım diyeceğim de. O da olmaz. Auto repair diyor. Ne diyor? Geç bunu. Bunlar neymiş? 30 saniye boyunca yavaş düşüş diyor. Yok kardeşim, sağ ol. Sağ ol. Kalsın kalsın. Ben buradan bir sürü bir şeyler alayım. Ondan sonra bir Enchanted Golden Apple artı ne alacağız abi? Tabii ki de bir Pearl alalım. Pearl kaçadır acaba ya? Pearl vardır burada, pahalıdır Pearl. Vardır bir 40 falan. Ondan sonra bir de şey var. Enchanted Golden Apple var işte. Notch Apple var. Notch Apple'da vardır bir 20-25. İşte bir siteye yakın toplayalım. Hangisini yeterse alırız. Ondan sonra gideriz abi. Merhabalar. Şimdi abi niye normal Golden Apple almadın? Niye Golden Apple almadın? Abi işte almıyorum. Çünkü burada iksirler daha değerli, daha kıymetli. Yani canımızı yükseltiyorlar. Usta burada sen ne yapıyorsun? He, yok öyle gelme. Öyle gelmem işte, öyle gelmem. <laughs> Abi düştü düştü, oyuncu düştü düştü. Vurdum aşağı düştü gene. Çok iyi oldu. Evet şimdi. Ne yaptık abi? Bir tane daha zümrüt.
Bana mı ok sıkıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kardeşlerim iyiler mi ya? Bir dakika, buraya birisi pusmuş olabilir mi diyeceğim de. Pusmamış, tamamdır, gidebiliriz. Buradan gidebiliriz. Buradan gidebiliriz. Buradan gidebiliriz. Birileri var mı? Birileri yok. Tamamdır. Güzel. O zaman ne yapıyorum? Pearl alıyorum ben buradan. Pearl de 30 küsürmüş bak gördünüz. Gerçekten pahalıymış yani. Buradan büyülü altın elma alayım mı? Aldım büyülü altın elma. Burada güç iksiri yok değil mi? Evet, güç iksiri yok. Aldım buradan bir tane güç iksiri. Enchanted Golden Apple aldık. Çok da güzel oldu. Sen ne yapıyorsun? Altın mı kazacaksın? Öyle bir şeyler hissettim de. <laughs> Öyle bir şeyler oldu da yani. Bir dakika durunuz. Abi! Abi! <laughs> Bizimkinin yaptığı hareketler komik. Komik. Komik bak, gülerim ben böyle şeylere. Ben böyle şeylere gülerim bak. Ben böyle şeylere çok gülerim. Ben aşırı gülerim böyle şeylere. <laughs> Yapmayın bakın. Ben çok fazla gülüyorum böyle şeylere. Önüme niye geçiyorsun kanki? Böyle arkamı kapatmaya çalışıyor. Sağ ol kardeşim benim. Ben çok gülüyorum böyle şeylere. Yapmayın yapmayın. Yapmayın. <laughs> Yapmayın. Aşırı gülüyorum ben böyle şeylere. Bakın. Abi bizimkilerden bir tanesi aşağı düştü. Ha, tamam, o da oradan gitti. Diğeri nerede? Diğeri de şurada galiba. Aşağıda galiba. Şurada sanırım. Bakayım bir. Evet burada. <laughs> 5 kill 2 egg ile burayı da hardcore'da kazanıyoruz kardeşim. Let's go. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın kardeşlerim. YouTube'un yeni özelliği hype puanı var. Hype puandan da unutmayın arkadaşlar. Hype puanı da videolarımızın daha da fazla önerilenlere çıkmasını sağlıyor. Like, yorum, abonelik, hype puanı öğlen 3 akşam 8 canlı yayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.